Evet sevgili arkadaşlar, nereden baksan senelerdir bağırıyorsunuz. Yok mu bir rol yapma oyunu, D and D, ejderha, zindan bağırıyorsunuz. İnleyenler, bağıranlar, saç şekilleri.
Nasıl, nasıl abi?
Ee, evet.
Şekillerine ya.
<laughs> Sevgili arkadaşlar hoş geldiniz. Şöyle bir minik bir alkış yapalım.
Bravo.
Enerjik başlayalım. Session sıfır ne demek? Yani asıl maceramıza başlamadan önce oyuncularımızla beraber oturuyoruz. E bu oyunda ne oynayalım arkadaşlar? Zumkiler, kamziler ne yapalım falan gibisinden bomboş muhabbet yapıyoruz. Kovboy oyunu mu isteniyor, dedektiflik mi, kombat mı falan bunları ayarlayacağız biraz sonra. Sevgili Burcu Temiz bizlerle. Burcu bir görsel iletişim tasarım uzmanı.
Uzmanı.
İnsanların, insanların bedenlerine öldükten sonra bile üstlerinde taşıyacakları mağara resimleri çizerek cesedin bile bambaşka oluyor Burcu sayesinde.
Yes. Aynen.
Öyle düşün yani.
<laughs> Çok kısa bir süre.
Oha evet, hiç öyle düşünmedim. O kadar
Tabii kızım.
Ben de hiç böyle düşünmemiştim.
ileriyi düşünmemiştim. Doğru.
Senin sayende oluyor bunlar. Ciddi bir iş yapıyorsun.
Evet.
Anladın mı? Yıllar sonra <laughs> ben üzülmek gibi düşünmemiştim.
Üzülme yani.
Takma kafana o kadar ya.
<laughs> Okay.
Evet, neden?
Evet sevgili Can Temiz, o da Spotify'da ölümsüz kalacak eserler bırakıyor tarihe.
Bravo.
Sevgili Can Temiz nasılsın? Albüm çalışmaların nasıl
Ya
İyi
gidiyor?
Allah yine
<laughs>
Hay
sordu ya.
abi süper gidiyor.
Allah.
Projeler var mı?
Hay Allah.
Bütün projelerimi tek tek hepsini halledip geldim.
Ve arkadaşlar son olarak Sena bizlerle. Paptircem olarak da çoğunuz tanıyorsunuz. Sena Nurgül ismiyle de biz tanıyoruz.
Allah kahretsin.
Nurgül'ü kullanıyor musun?
Gerçekten mi?
Evet.
Aa.
Yok kullanmıyordum abi, sağ ol.
Tamam. Değil mi?
Evet.
Sena Paptir, Paptir boşluk Cem
Nurgül'ü deme ya.
Sena Nur bizlerle.
bizlerle. Gün.
Evet ben.
Ha Burcu'da da Nur var.
Ayrı
Evet
Niye öyle yaptılar
ama be.
Burcu Nur Temiz ve
ya?
Ne bileyim ya, iş.
Sena Nur Gül bizlerle bugün sevgili arkadaşlar.
Ya.
Abi
Ben Deniz Can Nur
Kesinlikle.
çok mağdur.
Sungur sizlerle bugün. <laughs> Dungeons and Dragons fifth Edition oynayacağız. Bu bölümden sonraki bölümlerde macera başlıyor. Bu bölümde macera yok. Ara ara yanlış anlatabiliriz. Onu da ertesi bölümde düzeltiriz. Çünkü o aşağısı geek nerd dolu şimdi zaten yazıyorlar. Aa, yirmilik zar yamuk geldi olmaz falan diye.
<laughs>
İnanılmaz şeyler tartışılacak. Halfling artı bir aldı aslında bir buçuk alması lazım falan gibi şeyler konuşulacak.
Ben gerginim ha. Bilmiyorum.
Gerilme gerilme rahat ol. Biz üç sezon podcastia çektik. Bir ismini vermeyeyim. Bir arkadaş oynadığı klası bilmiyordu yani. Bir şekil bir şekil hallediyoruz yani.
Adı lazım değil. Baş...
Bir şekil yaşanıyor.
Neyse.
<laughs> Bir şekil çözülüyor bu iş. Siz neye heves ediyorsunuz yani?
Benim istemediğim iki şey var. Bir robotlar, bir uzay.
Ama
Yani hiç keyif almıyorum.
Elf cüce büyücü mü falan mıyız?
Evet.
Neyiz o zaman? Orta çağ.
Yani evet.
evet ya, evet.
Smash Up gibi oldu.
Western.
Kovboylarla robotlar.
<laughs> Ya ben söylüyorum ya.
Bu bir evren.
Ben yazayım. Cowboy ve robot.
Abi ko- <laughs> korsan ve zombi istemiyorum ne olur.
Maceranın
Ben de
<laughs>
baş
cüce ve elf istemiyorum falan deyip.
maceranın baş kötüsünü ne yapacağım çok belli oldu.
<laughs> Şapkalı
Farkındasınız değil mi? Hani.
İha diye bir
ben.
<laughs> Bip bap bop
robot. İha.
İha.
iha. Evreninizi.
Dıgıdık dıgıdık dıgıdık.
Hayır. Bir tek bunu istemiştim.
Construct diye bir class var Dungeons and Dragons'da.
Tamam, o başka bir şey. Ama öyle bir evrende herkesin öyle olduğu bir şeyde geçmek.
Sen fütüristik robot istemiyorsun.
Evet.
Ama steampunk robotu okey misin mesela?
Hayır.
Steampunk'a da okey değilsin.
Hı. Ay o ne ya?
Orta çağ. Taş.
At var maksimum.
Aynen.
At var, deve var.
Taş çıkıyor karşınıza.
Daş daş.
Biz senin kafanda neler var? Hadi sen de negatiften gel bari.
Ya çok da yok aslında.
Beni burada kötü biri yaptın şimdi sen.
Yani hikaye, <laughs> ben o uyumsuz biri değilim abi.
Aynen anladım abi ben.
<laughs>
İşte ne güzel adamsın vallahi ya.
Hayda.
Şövalyeler, ejderhalar dünyalarını çok ben sevmiyorum. Daha böyle...
Şövalye ejderha koymam lazım lan artık, o kadar da değil ya.
Evet. Ya biraz daha karanlık tarafları da var ya onun.
Sen bir tık daha Witcher gibi.
Evet, evet.
Son yıllarda ha, Dark Fantasy'ye
Dark Fantasy yani. Ay.
Evet.
gidelim diyorsun. Okey. Ne, o ne? Dark Fantasy?
<laughs> Bu Dark Fantasy abi.
Evet, Dark Fantasy yani. <laughs> Diliyle bir şeyler yapıyor falan. Peki.
Dark Fantasy'lerimi duymak ister misin?
<laughs> Gerçekten Dark Fantasy. Dark Fantasy'lerini merak ettim abi. Peki.
Kraliçenin robotları <laughs> kovboyları kovalıyor falan gibi bir şey çıkacak.
Bir ejderhanın üstünde robotlar.
Ejderha.
Yeehaw.
Ciddili bizim kalbimizi kıracak e, dramatik olaylar yap zaten.
Kalbim kırılsın istiyorum.
Biraz kalbimiz kırılsın, biraz böyle
Evet. Ürperelim.
Kalbim kırılsın, ürpereyim, ciddi bir şey olsun.
ürpelenelim diye o
Karnımıza ağrılar girsin zaman zaman.
gersin.
Allah Allah. Okey. O zaman daha kritik bir soru soruyorum. Dark Fantasy dendi.
Ha.
Kalbim kırılsın, ürpereyim, ciddi bir şey olsun da dendi.
Eyvah. Olaylar yok.
Zor olacak bu oyun o zaman.
Tamam.
Hadi be.
Farkındasınız değil mi?
Tamam.
Yani öyle şey gibi yapmayacağım hani.
Ay.
Ya bir goblin de kendi bıçağının üstüne düşüyor <laughs> gibi değil de.
Ya başlarda belki.
Daha peri masalı gibi diyarlarda aslında nedir?
Hmm.
Köylüler ölmez de bayılır.
Hmm.
Çocuklar kaçırılmaz da ay goblin saldırıyor gibi olur.
Hmm.
Siz kurtarırsınız. Dark Fantasy'de goblin çoktan çocukları öldürmüş olur siz yetiştiğinizde açıkçası.
Hmm.
Burada bir hue saturation var. Ben böyle <laughs> böyle şeyi kısıyorum.
<laughs>
L'yi kısıyorum şu an. Işığı kısıyorum şu anda bilerek.
Kız kız.
Sevdiğiniz N P C'lere hasar gelme ihtimali giderek artacak. Birileri sizin hatalarınızdan ötürü ölü bulunacak.
Süper işte.
Yaptığınız hareketlerin sonuçları daha fazla karşınıza çıkacak.
Evet evet çok iyi. Çok iyi.
Yani biraz daha zor ve gerçekçi diye ben buraya notumu alıyorum. Ki ondan sonra vay bize ne oldu?
Yok abi ne yaptın
<laughs>
<laughs> Vay ardımızdan kan geldi.
ya?
Bu
Shadow Realm ol- olsa güzel olur diyecektim.
Karakter konseptini düşünürüz. Ha sen fantastik paralel dünyalar, alt alemler falan diyorsun.
Hmm. Evet.
Kesinlikle köy düğünüyle başlıyoruz.
Çok iyi.
Kovboylar robotlardan kız almış. Düğüne de kraliçe ve şövalyeleri geliyor.
ejderhalar üzerinde. <laughs> Herkes ejderhanın üzerinde.
Düğünü ejderhanın üzerinde yapıyorlar zaten.
Beyaz beyaz ejderhalı.
K- kır ejderhası üzerinde yapıyorlar düğünü.
Ya.
Süslemişler ejderhaları.
Temiz.
Ee, ya bo boğuk, karanlık,
Kan, vampir.
Niye adamı böyle indirgedin ki?
pis, boğuk, berbat, <laughs> der...
Salya, irin.
<laughs>
Derdo.
Ha?
Kötü kötü yerlerden geçiyor. Ya şeyi çok seviyorum ben fantezide. Herkesin kötü olduğu. İyi ve güzel bir şey bulamadığın.
Dark Fantasy dedik abi.
Ha, evet, evet, evet.
Başka bir
Daha da dark
Ya
<laughs>
olur.
bir tane ama şöyle ne bileyim bir
Yani
bir tık
esnaf bir adamcağızla da bir şey olmasın böyle.
esnafa gidiyorsun, esnaf da en az bir kişi öldürmüş yani. <laughs> Anladın mı?
Hadi ama şey böyle bir sempati
Evet.
esnaf da sana uyuşturucu satmaya çalışıyor hani.
duyabileceğimiz tipi.
Şey bir esnaf hani. Kolay gelsin işte iyileşme iksiri alacağız. Aa, hani.
Ne?
<laughs> Çok iksirler var bende. <laughs> Herkes pis, herkes kötü.
Kimseye güvenemediğin.
Nasıl ödeyeceksin?
Ara...
Temiz Dark Fantasy'ni çünkü Gotik Dark Fantasy olarak değiştirmeye çalışıyor.
Yapmayalım yani.
Dur bakalım sen. Tamam, Dark Fantasy dedik. Sonra Gotik istiyorsun iyice. Peki Sena?
Böyle girdik bir şehre, oradaki minik minik insanlarla, küçük insanlarla.
Minik
Küçük insanlarla.
Şimdiden faşist bir karakter çıktı.
Allah.
Yazıyorum buraya köylüler ve plebler diye yazayım mı? <laughs> Tamam mı?
Ben onlarla sohbet etmeyi falan çok severim.
Herkes yerini alsın. Bizim okey.
Bizim bizim.
Gizemli şeyler. Daha büyük bir gizemli şeyler.
Gizemli şeyler ha. Tamam. Not alıyorum bunu abi.
Gizemli şeyler yaz. Yazıyor musun? Gizemli şeyler.
Macera. Yazayım mı?
Macera.
Gizemli şeyler, macera, strength, dexterity.
Ama combat da dengeli ol.
Combat da olsun, tamam. Combat da yazıyorum abla.
Tamam. Combat yaz. Ablan combat istedi.
Ablaya combat. Şey olsun mu? Şans faktörü olsun mu oyunda? Zar atasın mesela.
Ee, zar.
Ha, tamam zar. Tamam.
Tutku, ihtiras yaz.
D and D'yi baştan yazıyoruz.
İhtiras. Bunlar köşe başında boğazınızın kesilmesiyle falan sonuçlanabilir.
Sana pa-
Düzgün oynayın o zaman, onu söyleyeyim.
Tamam abi, yani biz de elimizden geleni yapacağız.
Düzgün oynayın dedi ya.
Tamam, kritik sahnelerde zaten bu sahneler kritik derim ben size. Podcast'te de onu yapmaya başlamıştık. Çünkü herkes apır sapır konuşuyor artık. Sonra <laughs> dar ağacını getirin falan oluyor bir anda.
Ben sana abi demişim. Burada senin yaptığın şeye bak. Öldürüyorsanız da öldürün lan beni. Ama bak sonra da ben delikanlıyım demeyeceksin.
Hemen.
Öldürün beni şimdi.
Öldürüyorlar seni. Irkları insan seçerseniz bizim için daha tatlı olur.
Tamam.
Çünkü muhtemelen ırkçılık olacak çılgınca bu evrende. Şu an o belli oldu. South Park'ın görseli var ya bir tane, beyazdan siyaha gidince oyun zorlanıyor yani. O noktadayız hani, öyle düşünün.
Hmm. Ben Sorcerer olacağım.
Bu sırada zaman kazanayım.
Ben Rogue olacağım abi galiba.
Rogue mu?
Evet. Hep.
Niye öyle bir aşağılayıcı bir...
Yo, sordum, hiç oynamadı çünkü Rogue bugüne kadar.
Rogue mu?
Evet, çünkü oturduğum masada hep Rogue oynandı ve oynanamadı bir türlü.
Ha.
Hı hı.
<laughs> O yüzden de ben şu Rogue nasıl bir oynanıyor bir...
<laughs>
Aynen.
Ee, bu da beni grubun yarma gülü yapıyor galiba.
İstersen, fakat zorunlu değil. Ben ayarlarım onu. Ayarlarım dedim, her türlü dayak yiyeceksiniz.
Paladin'de smite'ların peşine düşüyorsun çok. Kılıç sıvazlıyorsun sürekli. Vay onu sürdüm, arkasından bunu sürdüm, bunu sürdüm, şimdi yetmiş vuruyorum falan gibi bir şeye
Ha.
Evet.
dönüşüyor Paladin bir yerden.
Tanrılar var ve onlara göre bakıp da bir şeyler yaratabilir miyim?
Tabii ki ben bir menü açabilirim sana.
Tanrıları ayarlarız.
Ha.
Bizim bir garson arkadaş böyle getirecek şimdi böyle, anladın mı? Böyle laker de alalım biz.
Tepside tanrıları.
Küçük bir agresif yönüm var.
Peki deli gibi misin yoksa agresif misin sadece?
Deli gibiyim.
Hayda.
Hay Allah.
Hayda. İşim ben.
Zor ve gerçekçi dark fantasy oyunumuzda deliyim ben. <laughs> Bir sokağın başında böyle.
Ya o kadar o kadar değil.
Yalnız seni vururlar bile.
Dur şey.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
<laughs> Açık açık.
Ee,
Temiz, sende nasıl bir konsept var kafada?
<laughs> Karanlık.
gizemli. Gizemli biri var.
Boğuk, basık, güzel.
Issız, ıssız biri. Kırklarda kalıyor.
Bir kalt yetiştirmiş gibi. Yetiş.
Karanlık bir kalt hem de.
Evet, hem de karanlık,
Hmm.
Karanlık bir kalt, tamam.
basık ve boğuk bir kalt.
Okey.
Bunları unutmayın.
Ve gizemli bir kalt.
<laughs> Ve gizemli bir kalt.
Anladım. Hı hı.
Sorcerer'da bana en yakın Wild Magic sanki.
Bakarız ona. Sen bir level üçü gör de hayırlısıyla.
Ya çok kötüsün ya.
Okey, tamam.
Biraz şevklendirsene bizi diye. Niye öyle yapıyorsun?
Gaza getir ya.
Çok güzel, çok eğleneceğiz arkadaşlar. Aberrant Mind'da da bir tık baban elementle sevişmiş gibi değil de bir tık daha böyle uzaylıyla.
Uzaylıyla seç.
Yok. Yani Shadow
Lağımdan bir yaratık gelmiş ve sekiz tane şey vermiş ve baban demiş ki bunlardan birine ben şey yaparım.
<laughs> Aberrant Mind seçersen tentakül gelir yalnız.
Tabii.
Tentakülü ondan sonra yap.
Shadow Magic hoşuma gitti. Peki bunda element...
Shadow, Shadow tematik olarak sana da uygun çünkü babam Necromancer diye açılışını yaptın.
Hmm.
E baban da demiş ki kardeşim ben de şeyle mi uğraşacağım?
Hmm.
<laughs> Nabzı olan kadının bir sürü masrafı oluyor.
Akarı kokarı çok oluyor.
Ben kadında nabız sevmiyorum abi.
Red flag diye.
Şöyle gölgeler diyarından yok mu? Sana demiş ki kültistler işte depoda eksi birinci katta bilmem ne var. Onu al getir.
Çok karanlık, basık, gizemli bir şey var. Ona getirmişsin.
Aynen.
Ve çok karanlık bir yerde var bu.
Karanlık.
Ben bir yadigar arıyorum.
Orada hikayede yadigar. Acaba aynı yadigarı mı arıyorsunuz işte mesela o.
Hmm. Çarpışıp kitaplarımızı düşürürüz.
Aynen.
<laughs>
Ah, siz de mi bu yadigarı arıyorsunuz?
Karanlıkta.
Yadigarı aynı anda elinizi uzatıyorsunuz ikiniz de böyle.
Üst üste şöyle şu şekil.
Buyurun, buyurun.
Siz alın ya. Yok yok estağfurullah. Köylüler ve pleblerin küçük hayatlarını görmek istiyorum dedi sena. Biraz bir tık böyle kendini Şoray Uzun yollarda gibi yapacak anladığım kadarıyla. Teyzem ne ektin? Lahmacun kavurayım.
Yaka mikrofonuyla uzatacağım sana.
Aynen yakamıyorum.
Ne yapıyorsun burada?
Gözleme açayım kızım, ne yapayım?
Ay canım benim ya.
Ver bakalım teyzem bir lokma. Fighter'ınız olmadığı için full fighter karakter çıkarıp sizi de rahat rahat dövebilirim. Bana da rahatlık oldu.
Biz onu himayemize alırız belki.
Session sıfır dahilinde şeyi de konuşmak lazım. Böyle benim bilmediğim aşırı huylandığınız örümcekten ben geriliyorum. İşte ölmüş akrabalarımız hayalet olarak çıkmasın. Ne bileyim.
Hiçbir şey benim çıksın bu
Ölmüş akrabalarım hayalet olarak çıksın.
<laughs> Sen
arada, evet.
Özellikle.
özellikle tamam okey.
Özledim ya dedemi.
Okey. Law and Order Special Victim Unit diye bir dizi var biliyor musunuz? Tecavüz, kaçırma, gözünü yiyen adam var, o onun derisini söküyor, onun derisinden elbise yapıyor falan.
Oo.
Bu tarz şeylere gireceğiz biraz, okey mi?
Ya o kadar olmasın.
Varmış lan, benim hassas olduğum konular varmış.
O kadar olmasın.
Dur dur o kadar olmasın.
Tamam.
Hayır.
Tamam.
Ya ben şimdi
Ha güzel.
No.
fark ettim evet, örnek verince. Yok
Ya
Ha tamam.
dedi.
böyle irin mirin olmasın mesela, anladın mı?
Ha ama adam irin istiyor yanındaki adam.
Ben hayır. O ister.
Tamam, iyi.
O her şeyi ister.
Ananızla anlaşın siz. O her şeyi istiyor.
Kocaman bir sivilce geliyor.
Ya hayır işte.
<laughs>
Hayır.
Oldu nesi?
Sıkıyorum abi.
Ben tecavüz istemiyorum galiba.
Zaten.
Zaten öyle. İrin istemiyorum.
<laughs> Kim ister?
Tamam.
İrin istemiyorum, siyah nokta istemiyorum.
Siyah nokta istemiyorsun. Herkesin cildi çok güzel olsun oyunda. Anladım. Cinsel saldırganlık barındıran temalara girmeyelim dedik.
Aynen.
Evet.
Aynen.
Onlar hoşumuza gitmez, tadımız kaçmasın. Arkadaşlar siz de session sıfırlarınızı önceden böyle açık açık konuşursanız.
Ay bir de dur, çok hayvanlar ölmesin.
Ha. E ama bir şey de ölecek.
Hayır böyle kötü kötü.
İnsanlar ölsün.
Başka yaratıklar.
Goblinler ölsün. Goblin. Tamam, okey.
Tamam, goblinler olur.
Çizgiler ve perdeler diye bir sistem kullanılıyor bu iş için. Biz burada dark fantasy dedik, zor ve gerçekçi bir dünya dedik. E bu dünyada suçlar işleniyor. Hayvanlara da fenalık ediliyor. Bazılarının ayranları da dökülüyor. Bunu böyle uzun uzun burada sonra adam geliyor işte falan hani böyle ballandıra ballandıra anlatmak yerine ya bu adam da böyle birisiymiş falan gibi hani bahsi geçerek işleyebilirim isterseniz.
Evet. Aynen. Ha. Hı hı.
Ya böyle işkence sahneleri falan da istemezsiniz o zaman.
Yok, işkence olur.
Anladın mı? Okey mi?
İşkence olur.
Uzun uzun. Yavaş yavaş parmağını büküyor.
Ya ben severim.
E, ya bence de olur
Ya olur olur.
Bence
ya.
Olur ya.
işkence olur.
Olabilir.
İşkence olur.
Neşeli bir ekip burası. Tamam, okey.
Aynen.
Tamam.
Yaşasın işkence.
<laughs> İşkence.
Tamam. Hayır benim kafamda da böyle bir setting bir hikaye yoktu. Dur yere şimdi şey oldum yani lan nasıl iş?
Yaz işkence yaz.
Yaz işkence.
Nasıl işkence ve işkence ve işkembe yok abi ya.
Peki okey. Oyunların ortasında da siz söyleyebilirsiniz. Ben girerim bir anda bir yaratık sahne anlatmaya başlarım. Ay deyip <laughs> isterseniz.
Ay yapma
Ay.
Aynen aynen.
yapma içim kalktı.
Yani aynen. Ee,
Aa, benim göz ve göze dokunma ve gözünü çıkarmayla alakalı çok ciddi bir sıkıntım var.
ha güzel okey.
Aa.
Belki işkence sahnelerinde o olur.
Peki dev bir göz gelse?
İşkence sahnesi dedin ki abi gözüne buradan bir şey soktu orada falan.
Anladım anladım. Eye horror deniyor buna. Sen göz korkusu sevmiyorsun. Anladım okey. Yani masadaki oyuncuları evet beş dakika önce kalbimiz kırılsın ürpereyim diyen arkadaş. Tamam ürpereyim de gözden gözden ürpermeyeyim mesela.
Ya gözü gözü çok şey yok. Evet.
Tırnaklarını çekersin, dişini sökersin. Bin tane yapılacak iş var.
Tabii canım, işkencem yok ya.
Ya tamam neler var.
Sen bana sor.
Yazarsın abi birini.
<laughs> Bu konularda açık iletişim iyidir yani.
Okey.
Bunların hepsi B D S M kuralları sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Kendinize iyi baktınız. Like'lara bastınız. Aboneler oldunuz. Katıllar oldunuz. Görüşüyoruz bir sonraki bölümde. Bay bay.
Bravo.
Uy.
Hadi kendine iyi baktın sevgili YouTube. Like atmayı, sırf buna değil, diğer videolara da like atmayı, kanala abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Artık ben de böyle klasik YouTuber gibi yaptım kendimi. Haydi görüşürüz. Bay bay.